Burası da Mudanya Kaymakamlık binası. Bayağı Mudanya'dayız. Bursa'nın güzel Şirin ilçesi Mudanya'yı hep birlikte gezmeye başlayacağız. Şu anda Güzelyalı sahilinde ilerlemeye başlıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz. Mudanya'da her gün şimdi buradan içeri doğru gireceğiz şimdi. Bakalım neler var hep birlikte göreceğiz. Karadeniz'in azgın dalgaları gibi aynı Marmara Denizi. Evet, bu tarihi ev şu an Mudanya Belediyesi Bursa Kültür Merkezi olarak işletiliyor. Mudanya'dayız. Bursa'nın güzel Şirin ilçesi Mudanya'yı hep birlikte gezmeye başlayacağız. Şu anda Güzelyalı sahilinde ilerlemeye başlıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz. Mudanya gezimize başlamadan önce burası hakkında sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Mudanya M.Ö. 7. yüzyılda 12 İyon şehir devletlerinden olan Kolofonlar tarafından kurulmuştur. Mudanya 1321 yılında Orhan Bey tarafından fethedilerek Osmanlı topraklarına katılmıştır. Hüdavendigar vilayeti yani Bursa'ya bağlı olarak 1871 yılında ilçe olmuştur. Mudanya Mondros Mütarekesi'nden sonra İngilizler tarafından işgal edilmiş ama bu işgal bir gün bile sürmemiştir. Değerli izleyiciler, bugün Mudanya'da hava çok soğuk. Mart ayı tamamen burada kendisini hissettiriyor. Şimdi hep birlikte tarihi Mudanya sokaklarında gezmeye başlayalım. İyi misin? Kahverengi tabelaları takip ederek ilerliyoruz. Değerli dostlar, Mudanya sahiline geldik. Şu anda eski Mudanya'da çekimlerimize devam edeceğiz. Tarihi ve güzel yerleri buldukça sizlere anlatmaya devam edeceğim. Bizi izlemeye devam edin şimdi. Tarihi Mudanya evleri yalı şeklinde yapılmış ve hemen sahilin kenarında bulunmaktadır. Karadeniz'in azgın dalgaları gibi aynı Marmara Denizi bugün.
Tarihi Mudanya evleri, şu an bulunduğumuz eski ahşap evlerin bolca bulunduğu Giritli Mahallesi, şimdiki adıyla Halit Paşa Mahallesi, Pichitero adlı bir İtalyan mühendis tarafından tasarlanmıştır. Bu ahşap evlerin hepsi birbirinden güzel ve hepsi birbirinden farklı yapılmıştır. Burası da Lozan Mübadilleri Derneği. Yazılarda da görüldüğü gibi mübadele ve anı ve kültür eviymiş. Gayet hoş bir restorasyon olmuş. Lozan Barış Antlaşması ile yapılan mübadelede Mudanya'daki Rum halk ile Girit Adası'nda yaşayan Türk halkın yerleri değiştirilmiştir. Şimdi ekranın hemen sağ tarafında kameramanı da size göstersin. Bakın hemen denizin kenarı burası. Hemen mübadillerin dernek binası burada. Sokaklarda ilerledikçe buradaki yalılar mimarisiyle bizi adeta mest ediyor. Evet, tarihi Mudanya sokaklarında ilerlerken buradaki tarihi yapılar çok ilgimizi çekiyor. Evet, yine bir tarihi yalının önündeyiz. İsmi Koray Yalısı'ymış. Yine bizim gibi merak edip de bu Koray Yalısı'ndaki ahşap işçiliği inceleyen yerli turistleri şu anda görüyoruz. Koray Yalısı'nın önünden ayrıldıktan sonra hemen karşısında bizi başka bir tarihi bina karşılıyor. Hemen İstanbul'daki Boğaz'daki yalıların bir benzeri bunlar da burada deniz kenarına yapılmış. Zamanında güzel manzara eşliğinde insanlar burada uzun seneler yaşamış. Günümüzde bu güzel tarihi evlerin çoğu restore edilmiş ve turizme kazandırılmıştır. Mudanya ilçesi özellikle yaz aylarında epey kalabalık bir nüfusa sahip bulunmaktadır. Bursa'ya çok yakın olması sebebiyle Bursalılar özellikle hafta sonu buraya çok gelmektedirler. Hemen ilerlerken ekranın sol tarafında Mudanya Belediyesi tarafından restore edilen tarihi yalı gözümüze çarpıyor. Gezimize devam ediyoruz. Buradaki binalar biraz önce anlattığım gibi bizi geçmişe götürüyor. Şimdi gördüğümüz üzere bu tarihi sokakta hemen hemen her renkte ev mevcuttur. Şimdi ise ben biraz sessizliğe bürüneceğim ve sizi buradaki güzel tarihi yalılarla baş başa bırakacağım. Birazdan tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Mudanya'ya ilk geldiğimizde en çok Giritli Mahallesi'ni ve buradaki evleri çok merak ediyordum. Evleri görünce merakımda çok haklı olduğumu gördüm. Devamında GezginSMM olarak buraya iyi ki gelmişiz dedim. Şimdi ise yakın tarihimiz için çok önemli olan Mudanya Mütarekesi'nin imzalandığı yere geldik. Burası şimdilerde Mudanya Mütareke Meydanı olarak bilinmektedir. Şimdi bulunduğumuz Mudanya Mütareke Meydanı özellikle Mudanya'ya gelen yerli ve yabancı turistlerin mutlaka uğradığı bir noktadır. Özellikle mütarekenin yıl dönümünde burada bazı kutlamalar yapılmaktadır. Emin adımlarla ilerlerken hemen karşımıza mütareke binası çıkmış oldu. Değerli takipçilerim, şu anda tam karşıda Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı dönemlerde Mudanya Mütarekesi'nin imzalandığı binanın önündeyiz. Şimdi binaya girip fotoğraf, video çekim yapmaya devam edeceğiz. Burası tam bir meydan. Mudanya Mütareke Evi'nin önündeyiz. Şimdilerde burası müze olarak hizmet vermektedir. İçerisini çok merak ediyorum. Birazdan içeri girip incelemeler yapmaya başlayacağız. Mudanya Mütareke Evi. Biraz önce içerisini ziyaret ettik. Fakat içeride fotoğraf ve video çekilmesini istemiyorlar. Yasakmış. O yüzden içeride herhangi bir görüntü alamadık sizlere. Ama yolunuz Mudanya'ya düştüğünde sizler de girip burasını çok güzel bir şekilde gezebilirsiniz. Müze kart geçerli. Yani müze kartınız yoksa da 20 TL ödeyerek bu güzel müzeyi çocuklarınızla beraber veya kendiniz de gezebilirsiniz. Burası da Mudanya Kaymakamlık binası. Tarihi bina, Türk bayrağımız muhteşem dalgalanıyor burada da. Evet, burada da sahilde çeşitli dinlenme yerleri mevcut. Evet, yemek yeme yerleri, restoranlar, kafeler, dinlenme yerleri. Yaz aylarında burası aşırı kalabalık oluyor. Bugün Mart ayı. Mart ayı soğuk bir gün. Dolayısıyla burada bugün pek şey yok. Bir de yağışın etkisiyle birlikte çok kalabalık değil buralar.
Bir sonraki gezimizde de yine Mudanya'ya bir yaz ayında gelip burada yaz mevsimi nasıl oluyor onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Dün Gemlik sahilindeydik. Bugün Mudanya sahilindeyiz. Fakat Mudanya Gemlik'e daha gelişmiş bir yer, daha büyük bir yer. Burada bir de feribot durakları olması sebebiyle burası daha hareketli. Bursa'dan İstanbul'a gitmek Bursa'nın feribotla İdo veya Budo'yla çok kolay. O yüzden insanlar tarafından çok tercih edilen bir yer. Daha önce de söylediğim gibi bugün hava burada çok soğuk ve yağışlı. O yüzden burası bugün çok tenha. Ayrıca soğuk ve yağışlı olması sebebiyle de çekimlerde bayağı bir zorlanmaktayız. İyice soğudu. Artık beremi de takmak zorunda kaldım. Dolayısıyla üşütmemek gerekiyor. Mart ayı giderek soğuğunu bugün yaptı. Gördüğünüz gibi Mudanya'daki feribot iskelesine geldik. Burada iki tane feribot iskelesi var. Bir tanesi İdo, bir tanesi Çukur. Bu Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin işlettiği bir yer. Buradan İstanbul'a yaklaşık 2 saat, 2,5 saatte falan varıyorsunuz. O yüzden Bursa ile İstanbul arasında çok kolay bir şekilde kat edebiliyorsunuz. Devamında da Mudanya o yüzden önemini hala da bu feribot iskelesi sayesinde sürdürüyor. Şimdi gezimize devam ediyoruz. Kameramanı şöyle göstersin size de. Hava da epey soğudu. Sanki Mart ayının sonuna doğru kar yağacakmış gibi. Bu da feribot iskelesindeki Bursa tabelası. Şöyle dönelim yavaşça. Evet, tarihi Mudanya sokaklarında ilerlerken karşımıza yine bir tarihi cami çıkıyor. Şimdi bu camiyi hep birlikte bir inceleyelim. Caminin adı yaptırandan dolayı Ömer Bey Camisi'dir. Kapısında yer alan mermerde yapılış tarihi 1715 olarak belirtilmiştir. Ahşap tavanı olan yapı kubbesiz cami örneklerindendir ve mescit cami tipinde bir yapıdır. Kitabesinde 1715 yılında yapıldığı yazan bu caminin ismi Ömer Bey Camii. Hemen Mudanya sahilinin tarafındaki yolda mevcut. Tuğla işçiliği göz kamaştıran bir minaresi var. Tarihi Mudanya sokaklarındaki gezimiz devam ediyor.
Bugünkü yaverim Gülay Hanım bana yardım ediyor. Fakat bugün hava çok soğuk. Üşüyoruz, donuyoruz hatta. Mudanya'da epey bir soğuk var. Yine gezimiz esnasında karşımıza şimdi de Tekke-i Cedid Camii çıkıyor. Şimdi Mudanya'da eski cami olarak bilinen caminin önüne geldik. Bu da Halil Efendi tarafından 1643-1644 yıllarında yapıldığı yazılıdır. Cami kare planlı olup üzeri kubbe ile örtülmüştür. Moloz taş ve tuğladan yapılmıştır. İçerisinde yer alan kalem işi ve ahşap süslemeleriyle dikkat çekmektedir. Mudanya'nın en eski yapılış tarihine sahip camisi olduğu için Mudanyalılar tarafından eski cami olarak da bilinmektedir. Caminin avlusunda bulunan tarihi çınar adeta geçmişten günümüze kadar izler taşıyor. Mudanya evlerine birer örnek daha kameramıza takılıyor. Bu evlerin bazıları henüz restore edilmediği için tarihin yorgunluğunu hissetmektedir. Yine tarihi Mudanya sokaklarında ilerliyoruz. Şu anda hemen ekranın sol tarafında tarihi bir yapı bizim dikkatimizi çekiyor. Hemen şu çeşmenin arkasında. Evet, bu tarihi yapı şu anda Mudanya Belediyesi Uğur Mumcu Kültür Merkezi olarak işletiliyor.
Şimdi ise karşımıza çıkan ve Mudanya kent merkezinde yer alan eski Rum Kilisesi'nin adı ve kesin yapılış tarihi belirlenememiştir. Bu tarihi yapıya ait 1834 tarihli 7 satırlık bir yazıt vardır. Bu yazıtta Anastasoğlu Yordanes'in kiliseye işlenmiş taş bağışladığı ve bu nedenle kendisine şükran duyulduğu belirtilmektedir. Değerli izleyiciler, yine bir videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlere Mudanya'yı tanıtmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.